Merhaba arkadaşlar. Bu serimiz bir anahtarlık ayıcık videosu. Bu arkadaşın ördüm, videoladım, hazır şu an. Şimdi malzeme listesini paylaşacağım. Peria kullanıyorum. Peria 50 gramlık bir ip. Lady Yarn diye bir ip var. İsterseniz onu da tercih edebilirsiniz. O da çok güzel. O ikisinden istediğinizi alıyorsunuz. Bakın bu kadar ip bile yeterli. Bundan yani bir 3 tane falan net çıkar. 4'ü bilmiyorum. Zorlayabilir. Daha sonra 6 milim göze ihtiyacınız var. Şöyle dikiş iğnesi yanınızda bulunsun. Sonra şöyle bir yorgan iğnesi uzun bulunsun. Daha sonra elyaf. Başka bir şeye ihtiyacınız yok. Ha bir de anahtarlık aparatınız. Bunu da alın yanınıza. Dikmedim, dikeceğim inşallah. Bu şekilde malzemeleriniz hazırsa hemen yapılış videolarına geçebilirsiniz. Kolay gelsin.